Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makrome iple anahtarlık yapımını göstereceğim. Burada benim yaptığım önceden anahtarlıkları gösteriyorum. Gereken malzememiz bant, makas, anahtarlık zinciri. Bir de makrome ipimizi gösteriyorum. 80 cm boyutunda 3 tane ip kestim. Anahtarlık zincirimizi masaya sabitleyeceğiz. 2 tane küçük şekil bant kestim. Masaya sabitliyorum. Kestiğimiz 3 ipi zincirime bağlıyorum. 3 tanesini sol tarafına, 3 tanesini sağ tarafına ayırıyorum. İpimi aynı ipten 2 kere düğüm atıyorum. Aynı işlemi sağ tarafı da yapıyorum. Sağ ve sol tarafına ilk iplerimi köşeye koyuyorum. Orada da kalan 4 ipimi de düğüm atacağım bir şekilde ayırıyorum. Şimdi C şekli yaptım. Sağ taraftaki ipimi alttan geçirip sıkıyorum. Aynı şekilde bu sefer D harfi yapıp da sol tarafındaki ipi D'nin içinden çıkartıyorum ve yine düğüm atıyorum.
Şimdi ipimi aynı üst tarafta yaptığımız şekilde aşağı doğru. Yani şeklimiz bir baklava şekli olacak. Ortada kalan iki ipimi iki kere düğüm atıyorum. Baklavamın ucunu kapatmak için. Biz şimdilik birinci baklava şeklimizi verdik. İki tane daha baklava şekli vereceğiz. Aynı işlemleri tekrar uyguluyoruz.
3 tane baklava şeklimiz oldu. Kalan iplerimizin ucundan biraz kesiyorum. Anahtarımızı ters çevirip bir iple buraya bağlayacağız. Bağladıktan sonra ipimin alt tarafında istediğiniz kadar kesebilirsiniz. Ben bu kadar kestim. Çok kesmeye gerek yok, yoksa hoş durmaz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoma görüşmek üzere.